Yeniden Refah içerisinde AK Parti'ye karşı bir antipati var mı? Yani Yeniden Refah içerisinde AK Parti'ye karşı bir antipati diye cevaplamak bunun doğru olmaz ama tabii ki rakip parti oldukları için artık çünkü ne dedi bizim <laughs> adaylarımızdan bir tanesi? İstanbul'da dedi AK Parti aday çıkarttığı için oylarımızı böldü, biz kazanamadık dedi. Yani şu anda biz artık o düşüncedeyiz. En azından ben ve tanıdığım birçok milli görüşçü isim bu düşüncede. AK Parti aday çıkarttığı birçok yerde bizim oylarımızı böldüğü için biz kazanamadık. Çünkü millet artık Yeniden Refah diyor. Millet artık milli görüş diyor. Ahlaklı ve maneviyatlı hizmet alabileceği kim varsa veya da hangi kuruluş varsa oraya gitmek istiyor. Yeniden Refah içerisinde AK Parti'ye karşı bir antipati veya düşmanlık yok. Ama gördüğüm kadarıyla bunu da niye yok onu da antiparantez anlatayım. Gördüğüm kadarıyla AK Parti içerisinde ciddi anlamda bir Yeniden Refah antipatisi var. Çünkü yapışmış oldukları, ayrılmamak üzere evlendiklerini düşündükleri o koltuklar artık sallanmaya başladı. Bir tane bile belediye alamayacak dedikleri Yeniden Refah Partisi 69 tane belediye aldı. Muhtemelen o Şanlıurfa'da, Siverek'te de Hasan İzol başkanımızın girdiği sıkıntılı olan seçimler de iptal edildi. Yenilenecek. Muhtemelen Siverek'i de kazanacağız. İnşallah buradan Hasan İzol başkanımıza ve mücadelesine ve yanındaki gençlik kolları, kadın kolları ve ana kademe teşkilatlarının hepsine Cenab-ı Allah'tan yardım talep ediyorum. İnşallah Rabbim ayaklarına taş değdirmesin. Şaibelisi kazansalar da kaybetseler de gönlümüzde Siverek'i Hasan İzol başkanımız inşallah kazandı. Tabii bizim işte Yozgat'ı almamız, Şanlıurfa'yı almamız, bunun yanında işte 67 tane ilçe şeyi de sayarsak Siverek'i de inşallah alacağımızı düşünüyorum. Sayarsak 68 tane ilçeyi, beldeyi almamız bunları ciddi anlamda rahatsız etti. Arabalarımızın içerisine, yani teslim ettikleri makam arabalarının içerisinde daha doğrusu su basarak teslim edenler oldu. Görmüşsünüzdür sosyal medyada, sen de görmüşsündür. Su basıp teslim edenler oldu. Yani bu ahlaka, etik kurallara aykırı bir şey. Ancak bizim AK Parti'ye karşı ve diğer hiçbir siyasi partiye karşı vatanı ve milleti bölmeyi düşünmeyen, terörü ve terörizmi desteklemeyen, hainlik barındırmayan hiçbir siyasi partiye karşı içimizde düşmanlık yok. Onların da bize düşmanlığı değil de tabii her yeni, her taze, her değişim insanları ürkütür. Ve bu ürkmeden de, bu korkudan da, değişimden de en çok nasibini alacak olan tabii ki bize iktidarı bırakacak olan iktidar partisi olması hasebiyle bizden bir tık böyle rahatsız olduklarını düşünüyorum. Ama hepsi bizim kardeşimiz, hepsi bizim arkadaşımız. İçlerinde çok kıymetli dostlarım, arkadaşlarım da var. Neden Yeniden Refah Partisi'nin AK Parti'ye düşmanlığının veya bir antipatisinin olmadığını söylüyorum. Ya ben AK Parti'den bizim partimize geçen Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Suat Kılıç'la beraber hemen hemen 2 ay çalıştım. Şimdi hususi ortamlarda kendisiyle bulunma imkanını da yakaladık. Umumi ortamlarda kendisiyle bulunma imkanını da yakaladık. Ne umumi bir ortamda ne hususi sohbetlerimizin olduğu bir ortamda hiçbiriyle alakalı kalitesiz, hiçbiriyle alakalı kalibresi düşük bir cümle ağzından duymadım. Eğer ki Yeniden Refah Partisi'nin içerisinde birisi AK Parti'ye antipati besleyecek veya düşmanlık yapacaksa bu Suat Bey olmalıydı. O da kendisi zaten çıktığı şeyde de açıkladı bir programda. Dedi ki kardeşim biz çok güzel günler geçirdik, çok güzel zamanlar geçirdik. Çok sevdiğim dostlarım var. Hiçbiriyle dedi kötü ayrılmadık. Yani camiaya karşı da olumsuz bir söz ben ağzından duymadım. Fertlere karşı da duymadım. Kendisi bizim genel başkan yardımcımızdır. Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayımız da aynı zamanda partimizin genel başkan yardımcısı. Bizim için şu anda partinin şeritleri içerisinde giderken onların ayak izlerini takip ediyoruz. Böyle bir antipati, böyle bir düşmanlık kesinlikle yok. Hatta AK Parti'de AK Parti'ye gönül vermiş samimi, halis, hesabi değil hasbi arkadaşları da Yeniden Refah Partisi'ne davet ediyorum. Ankara'da inşallah il başkanlığında da kendim onları karşılayıp üye kayıtlarını yapıp İl Gençlik Kolları Başkanımızla tanıştırıp aynı masada çay içirip Ramazan-ı Şerif'ten sonra inşallah onları aramıza katılmaya davet ediyorum. Bizim ortamımız daha şen. Buyurun gelin diyorum. Onlara da bir ayrıcalık tanıyacağım. Muhakkak emin olabilirsiniz. İl Gençlik Kolları Başkan Yardımcısı olarak kendilerine bir ayrıcalık tanıyacağım. Şöyle, çünkü biz üye yapmaya yetişemediğimiz için, üye kağıtlarını sisteme işlemeye yetişemediğimiz için, gelen üye kaydı yaptırmaya gelen gençlerle hasbuhal etmeye yetişemediğimiz için ister istemez onlara bir pozitif ayrımcılık, AK Parti'den gelen kardeşlerimize bir pozitif ayrımcılık yapmamız gerekiyor. Gelenlere zaten yapıyoruz. Gelecek olanlara da yapacağımıza emin olabilirler.